Şimdi çok tatlı şey değil mi kediler? Harika bir şey ya. Şu surata bak ya, şu ciciliğe bak. Gördünüz değil mi? Demin size gösterdim değil mi? Ya harika bir şey. Kediler çok tatlı. Bana göre köpeğin en minik ve en şirininden bile daha tatlı oluyor. Erişkin bir kedinin bile suratı. Pamuk pamuk ya. Tabii bazıları diyor kediler nankördür. Yani kimi diyor kediler asil hayvandır. Kendi varlığını ön planda tutar, isteklerini sakınmaz, istemedi mi çakar patiyi gider arkasını döner sevsem bile diyor. Ben nankör olduğunu düşünmüyorum. Biraz yani kendine Müslüman hayvanlar gibi. Ama sonuçta gerçekten yani şu gördüğünüz kediye bile bugün baktım bana çok sıcak yaklaşıyor. Geliyor falan, sürtündü, bir sevdim falan ama bir anda vazgeçip bir tırnak atıp kaçar mı diye içimde hep zaman bir şüphe oldu bak gerçekten. Çünkü yani yapar, yaparsa yapar. Ha diyeceksin, sana bir pati attı, bir pençe attı. E ne yapalım, nasipte bu varmış diyeceksin ama kediyi sevmeye devam edeceksin içten içe. Ara ara dokunacaksın. Ha, bazı kediler aşırı sıcakkanlı. Yani sev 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 kucağından hiç gitmez. İlle sev der, hatta kendi gelir. Kızımın kedisi Magus öyle mesela. Asla sevdin diye pek bir pati attığı görülmemiştir. Ha tabii yabancıya ısınmamıştır, pati atabilir falan filan ama ya kediler çok tatlı ya abi, çok tatlı. Hele bunların yavruları var ya, fındık gibi fındık ya. Atarsın ağzında çiğneye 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 böyle seversin. Çok tatlı bir şey kediler. Buradan bütün hayvanseverlere, özellikle de bugün için kedi severlere sonsuz sevgiler.